Yerlinin de yabancının da kendine göre avantajları var. Yabancı teknik adamlar yabancı oyuncu ağırlıklı kadroları yönetme konusunda daha deneyimli oluyorlar. Daha kolay iletişim kuruyorlar. Ama bunun en önemli isimlerinden birini denedi zaten Fenerbahçe. Mourinho'yu getirdi. Mourinho'da da başarıyı elde edemedi. Ben İbre'nin yerli teknik adamdan yana olduğunu düşünüyorum. Yani İsmail Kartal ismi çok ön planda. Aykut Kocaman ismi bir ara gündeme geldi ama çok güçlü bir olasılık değil. İsmail Kartal 99 puanla Fenerbahçe tarihinin en yüksek puan toplanan sezonunu yaşatmıştı. Şampiyon yapamasa bile Fenerbahçe'yi oynattığı futbolla ve topladığı puanla farklı bir noktaya getirmişti. O yüzden Fenerbahçe yönetiminde ve Ali Koç'ta İsmail Kartal'ın bir karşılığı var. Yani tercih gündeme geldiğinde bildikleri, güvendikleri, deneyim sağladıkları bir isme yönelebilirler. O isim de İsmail Kartal gibi görünüyor. Pazar günü muhtemelen açıklanacak.
Evet.
Ve bu isim de çok büyük ihtimalle İsmail Kartal olacak.